Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'a hamdolsun. Habibi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline, ashabına salatu selam olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti ve bereketi hepinizin üzerine olsun değerli kardeşlerim. İnşallah bu dersimizde Ramazan'a mahsus ibadetlerimizden biri olan fıtır sadakası üzerinde durmaya çalışacağız. Halk dilinde fitre olarak da bilinen fıtır sadakasının ayrıntılarına girmiş olmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak bizlere hüsnü ifade, siz aziz ve değerli izleyicilerimize de hüsnü istifadeler nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, fıtır sadakasına geçmeden önce, dilerseniz önce sadakanın ne olduğuna bir bakalım, sonra fıtır sadakasını açıklamaya çalışalım inşallah. Sadaka kavramının aslı doğruluk, doğru söz söylemek, doğrulamak anlamına gelen sıdktır. Müslümanın Allah'ın emrine uymada gösterdiği doğruluğu, yani sadakatı ifade ettiği için sadaka denilmiştir. Sadaka kişinin malından sırf Allah'ın hakkı olarak ayırdığı vergidir. Bir açıdan Allah'a sadakatla bağlı olmayı ifade eder. Değerli kardeşlerim, sadaka en geniş anlamıyla Allah rızası için yapılan her iyiliktir. Verilen her yardımdır. Harcanan her şeydir. Birçok vacip ve nafile ibadeti, yardımı ve iyiliği içerisinde barındırır. Nitekim müminin zekat vermesi sadaka olduğu gibi Müslüman kardeşinin yüzüne gülümsemesi de bir sadakadır. O halde sadakanın genel tanımını çizdikten sonra fıtır sadakası ne demektir? Az önce de ifade ettik. Ramazana mahsus olan mali bir ibadet olan fıtır sadakası ne demektir? Halk arasında fitre denilen sadakayı fıtır, Ramazan ayının sonuna yetişen ve asli ihtiyaçlarından başka en az nisap miktarı mala sahip bulunan her Müslümanın vermesi vacip olan bir ibadettir. Fıtır sadakası Ramazan orucunun farz olduğu Hicri 2. yılın Şaban ayında zekattan önce meşru kılınmıştır. Dini kaynağı ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleridir, yani hadisi şeriflerdir. Halk arasında fitre diye bilinen fıtır sadakası, yani sadakayı fıtır, insan olarak yaratılmanın ve Ramazan orucunu tutup bayrama ulaşmanın bir şükrü olarak dinen zengin olup Ramazan ayının sonuna yetişen Müslümanın belirli kimselere vermesi vacip olan bir sadakadır.
Kişi kendisinin ve küçük çocuklarının fitrelerini vermekle yükümlüdür. Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselam köle, hür, büyük küçük, kadın erkek her Müslümana fitrenin gerektiğini ifade etmişlerdir. Fıtır sadakasının vacip olma zamanı Ramazan bayramının birinci günü olmakla birlikte bayramdan önce de verilebilir. Hatta bu daha faziletlidir. Bununla birlikte bayram günü veya daha sonra da verilebilir. Ancak bayram namazından önce verilmesi müstehap kabul edilmiştir. Burada bir parantez açacak olursak, Şafii mezhebinde ise fitreyi meşru bir mazeret bulunmadıkça bayramın birinci gününün gün batımından sonraya bırakmak haramdır. Fitreyi Ramazan'ın ilk günlerinde vermek caizdir. Kıymetli kardeşlerim, fitrenin hedefi bir fakirin içinde yaşadığı toplumun hayat standardına göre bir günlük yiyeceğinin karşılanması, böylece bayram sevincine iştirak etmesine katkıda bulunmaktır. Muhterem kardeşlerim, fitre ne zaman verilir? Sadaka-i fıtır Ramazan bayramının birinci günü tan yerinin ağarmasıyla vacip olmakla birlikte Ramazan ayı içinde de verilebilir. Hatta fakirlerin bayram ihtiyaçlarını karşılamaları için bayramdan önce verilmesi daha iyidir, daha hoştur. Ancak bayram sabahına kadar herhangi bir sebepten dolayı sadaka-i fıtır verilmemiş ise bayram günlerinde ödenmesi gerekir. Zamanında ödenmeyip sonraya kalan fitreler ise mümkün olan ilk fırsatta ödenmelidir. Bu ibadet yerine getirilmelidir. Günümüzde fıtır sadakası miktarının belirlenmesinde kişinin bir günlük iki öğün normal gıda ihtiyacını karşılayacak miktarın ölçü alınması daha uygundur. Kişi dinen zengin sayılanlara usulüne yani anne, baba, dedeler ve nineler, fuuruna yani çocuk ve torunlar ve eşine fıtır sadakası veremez. Fitreler bir fakire verilebileceği gibi birkaç fakire de dağıtılabilir. Müslümanlara kolaylık ve bu konuda rehberlik olsun diye Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulumuz her yıl yaptığı çalışma ile o yıla ait sadakayı fıtır miktarını belirler. Buna göre 2020 yılı Ramazan ayı en düşük fıtır sadakası miktarı 27 TL olarak belirlenmiştir. Değerli kardeşlerim, sadakayı fıtır insan fıtratındaki yardımlaşma ve dayanışmanın bir gereği olarak insan varlığının zekatı kabul edilmiştir. Bu nedenle sadakayı fıtıra can sadakası veya beden sadakası da denilmektedir.
Diğer taraftan fitre, yoksulların ihtiyaçlarının giderilmesinde, bayram gününün neşesinden onların da istifade etmelerinde önemli bir rol oynar. Muhterem kardeşlerim, fıtır sadakasının önemini şu hadisi şeriften daha iyi anlıyoruz. Abdullah bin Abbas'tan rivayet edildiğine göre fıtır sadakasının oruçluları gereksiz ve çirkin sözlerinden, yani günahlarından arındırmak ve yoksullara gıda temini için gerekli bir ibadet olduğu rivayet ediliyor. Hazreti Peygamber ve sahabe dönemindeki uygulamalar dikkate alındığında sadaka-i fıtır miktarı ile bir fakirin içinde yaşadığı toplumdaki orta halli bir ailenin hayat standardına göre bir günlük yiyeceğinin karşılanmasının hedeflendiği anlaşılmaktadır. Buna göre günümüzde sadaka-i fıtır bir kişinin bir günlük normal gıda ihtiyacını karşılayacak miktar aynı gıda yardımı olarak verilebileceği gibi bunun değerinde nakit de verilebilir. Ancak fakirin yararına olan tercihi etmek daha uygundur. Ülke ve bölgelere göre geçim standartları farklı olduğundan sadaka-i fıtır mükellefi kendi bulunduğu yere göre bir kişinin bir günlük normal gıda ihtiyacını karşılayacak miktar üzerinden sadaka-i fıtrını vermesi gerekir. Bu uygun olan davranıştır. Bütün ibadetlerde olduğu gibi sadaka-i fıtır yükümlülüğü de geciktirilmeyip zamanında yerine getirilmelidir. Bununla birlikte zamanında ödenmemişse bu fitrelerin mümkün olan ilk fırsatta yerine getirilmesi ve ödenmesi gerekir değerli kardeşlerim. Kimler fitre verir sorusuna cevaben sadaka-i fıtır borcundan ve asli ihtiyaçlarından fazla olarak nisap miktarı mala sahip olan her Müslümana vaciptir. Yani dinen zengin sayılan her Müslümana sadaka-i fıtır vermek vaciptir. Bireyin sadaka-i fıtır ile mükellef olması için öngörülen zenginlik ölçüsü zekatta aranan nisaptır. Ancak sadaka-i fıtırda zekatta öngörülen malın artırıcı olması ve üzerinden bir yıl geçmesi şartı aranmamaktadır. Yani fıtır sadakasında malın artırıcı olması ve üzerinden de bir yıl geçme şartı aranmıyor. Aziz kardeşlerim, fitre kimlere verilir? Sadaka-i fıtır zekat verilebilecek kimselere verilir. Zekat verilmesi caiz olmayan kişilere sadaka-i fıtır da verilmez. Zekat ve fitrenin kimlere verilebileceği Kur'an-ı Kerim'de belirlenmiştir. Tevbe suresi 60. ayeti kerimede işaret edilen fakirler, düşkünler, esaretten kurtulacaklar, borçlu düşenler, Allah yolunda cihada koyulanlar, yolda kalmış olanlar, zekat toplamakla görevlendirilen memurlar ve müellefe-i kulüp adı verilen kalpleri İslam'a ısındırılmak istenen yeni Müslüman olmuş kimselerdir.
Değerli kardeşlerim, aldıkları zekat ve fitreleri bir fonda toplayıp bunu yalnızca Tevbe suresinin 60. ayetinde belirtilen yerlere sarf ettikleri bilinen ve kendilerine her bakımdan güvenilen kimseler eliyle yönetilen dernek, kurum ve yardımlaşma fonlarına fitre verilebilir. Örneğin Türkiye Diyanet Vakfı gibi kurumlar. İslam'da zekat ve fitrenin kişilerin sınıf ve meslek gruplarına bakılmaksızın kimlere verilip verilemeyeceği açıkça belirlenmiştir. Bu itibarla belli bir geliri olduğu halde bu geliriyle asgari temel ihtiyaçlarını karşılayamayan ve başka bir mal varlığı da bulunmayan kişilere zekat ve fitre verilebilir. Sadaka-i fıtrın bu sayılanların dışında kalan kişi ve kuruluşlara verilmesi caiz değildir. Ayrıca zekat verilecek kişi bu şartları taşısa bile ana, baba, büyük ana ve büyük babalarına, oğul, oğlun çocukları, kız, kızın çocukları ve bunlardan doğan çocuklarına, Müslüman olmayanlara, karı koca birbirlerine fitrelerini veremezler. Ancak dikkat edilmesi gereken bir hususu da sizinle paylaşmak istiyorum. Fıtır sadakasının geçerlilik şartlarından biri de temliktir. Yani temlik, eşya üzerindeki mülkiyet hakkını veya mali bir hakkı başkasına devretmeyi ifade eder. Cami, okul, köprü, yol ve benzeri yerlere temlik söz konusu olamayacağından fıtır sadakası buralara verilmez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın konuyla ilgili hadis-i şeriflerine de göz atacak olursak, Abdullah bin Ömer'in rivayetine göre Hazreti Peygamber fıtır sadakasını bir sağ hurma ve bir sağ arpa olmak üzere köle, erkek, kadın, küçük ve büyüklere vermekle yükümlü kılmış ve insanlar bayram namazına çıkmadan önce verilmesini emretmiştir. Yine Ebu Said el-Hudri'den gelen bir rivayette ise Hazreti Peygamber devrinde fitreyi yiyecek maddelerinden bir sağ olarak verirdik. O zaman bizim yiyeceğimiz arpa, kuru üzüm, hurma ve keş yani yağı alınmış peynir idi. Cenab-ı Hak fıtır sadakasını güzelce zamanında yerine getirebilenlerden, ifasını edebilenlerden eylesin. İbadetleriniz makbul, dualarınız kabul olsun. Allah'a emanet olun.